Selamlar. Bu dersimizde genel hatlarıyla CoinGecko web sitesini inceleyeceğiz. CoinMarketCap ile oldukça benzer bir platform. Hemen hemen aynı özellikleri barındırdığını söyleyebiliriz. Fakat iki platformun da ufak artıları ve eksileri bulunuyor. Bazı altcoin'ler CoinMarketCap'te yer alırken CoinGecko'da yer almıyor. Bazen de tam tersi CoinGecko'da yer alırlarken CoinMarketCap'te listelenmemiş olabiliyorlar. Bu nedenle bu iki platformu birlikte kullanmaya özen göstereceğiz. Web sitesini de genel hatlarıyla bir inceleyelim. Yine ana sayfamızda bize top 100'ü gösteren bir liste var. Yine tokenların market cap'lerine göre bir listeleme yapılmış. Highlights kısmında trend coinleri, en çok kazandıranları ve en çok kaybettirenleri görebiliyoruz. Buradan trendleri takip edebiliriz. En çok kazandıranlarda dikkatimizi çeken bir proje olabilir. Yine en çok kaybettirenler listesinde de kaybın nedenini incelemek isteyebiliriz. Bazen çok boş FUD'lar ile projeler değer kaybedebiliyor. %20'lik, %30'luk değer kayıpları görebiliyoruz. Ardından hızlı bir şekilde eski yerine dönüyorlar. Hızlı trade'ler ile değerlendirebiliriz. Tabi buradaki düşüşün nedeninin gerçekten içi boş olduğuna emin olmalıyız. Dump gerçek bir nedene dayanıyorsa devamı da gelebilir. Bu tarz durumları aslında tecrübe ederek öğreniyoruz. Öğrenme aşamasında pozisyon almadan projeleri takip ederek analizinizin doğru ya da yanlış olduğunu teyit edebilirsiniz. Hemen aşağıya doğru da inelim. Yine CoinMarketCap'teki gibi yeni coinleri gösteren bir kısım var. Buradan CoinGecko'ya yeni eklenmiş altcoin'leri görebiliriz. More kısmına tıkladığımızda da son eklenenden aşağıya doğru altcoin'leri listeleyebiliriz. Gördüğünüz gibi en son altcoin 3 saat önce eklenmiş. Tekrar sayfaya döndüm. Burada Most Viewed, en çok görüntülenenler, High Volume, yine en yüksek hacme sahip olan altcoin'ler, Price Change Since ATH, bu da çok güzel bir özellik. Şöyle more diyerek tamamını açalım. Burada altcoin'lerin ATH'larına göre ne durumda olduklarını görebiliriz. Örneğin Bitcoin ATH'ından %7.4 uzakta, Ethereum %21, Tether %24. Tether gibi stabil coinlerde bazen peg bozulabiliyor. Aşağıya yukarıya iğneler atabiliyor. Bu da muhtemelen o dönemde olmuş bir iğne. Zaten 6 yıl öncesini gösteriyor. Burada ilk yüzdeki altcoin'leri görebiliyoruz. Hemen From ATH sekmesinden sıralıyorum. ATH'larına göre en çok düşen altcoin'leri göreceğim. Buradan yeni bir fırsat çıkarabiliriz. Bu altcoin neden düşmüş? Yalnızca token kilit açılımları mı neden olmuş? Yoksa bu düşüşte farklı etkenler de var mıydı? Bunun analizini yapabiliriz. Hemen Jasmy Coin'e gireceğim en başta. Şu max grafiğini de açacağım.
Gördüğünüz gibi şuradan log yapalım. 4 dolarlardan 2 sentlere kadar düşmüş. Hatta 0.03'leri de görmüş. En yüksek fiyatından %99.4 aşağıda. Ve bu da fiyatın aslında neredeyse 10x yükselmiş hali. Yalnızca bu örnek bile kripto para piyasasında ne kadar dikkatli olmamız gerektiğini gösteriyor. Burada 4 dolardan, 3 dolardan, 2 dolardan Jasmy Coin'e yatırım yapmış biri parasının neredeyse tamamını kaybetmiş. Evet, spotta lik olmuyorsunuz ama bu projeye 100 bin lira yatırım yapmış olsaydınız elinizde yalnızca 500 lira, 1000 lira gibi bir miktar kalmış olacaktı. Belki hızlı bir şekilde tamamını kaybetseydiniz bu kadar koymazdı. O nedenle uzun vade yatırımlar yaparken trendin nerede olduğuna çok dikkat edeceğiz. Boğanın tepesindeyken karımızı realize etmeyi öğreneceğiz. Yani boğanın tepesini tabii ki de tam olarak tutturamayabiliriz. Ama bununla ilgili analizler, bununla ilgili veriler bize dikkat etmemiz gerektiğini söyleyecek. İlerleyen derslerde bununla ilgili tüyolar vereceğim. Örnekler göstereceğim. Zaten Discord topluluğumuza katılarak sürekli benimle iletişim halinde olacaksınız. Bunların değerlendirmesini hep birlikte yapacağız. Biz yine CoinGecko sayfasına dönelim. Most Voted Coins, bu da en çok oylanan coinler. Sanırım coinlerin içerisinde bir oy verilebilen bir kısım vardı. Evet, şurada Ladies Token hakkında ne düşündüğümüzü soruyor. Buradan oylama yapabiliyoruz. Bu da coinlerin aldığı etkileşim bakımından güzel bir veri. Upcoming Coins, bunlar da henüz listelenmemiş. Yakında piyasaya çıkacak altcoin'ler. Özellikle bunları inceleyerek fırsat kovalayabiliriz. Layer Zero yakında gelecek. Mesela Layer Zero'da airdrop işlemleri yapmıştık ve buradan güzel bir airdrop bekliyoruz. Bu tarz fırsatları değerlendirebiliriz. Evet, en altta da trend kategoriler var. En çok hangi kategorilere bakılmış bunu buradan görebiliyoruz. Chains'ler kısmı ağlardaki durumları gösterebilir. Bir ağda yüksek TVL artışı ve altcoin'lerinde de yükseliş görüyorsak trendin o tarafa kaydığını düşünebiliriz. Ve kısa vadeli trade'ler için bu veriyi değerlendirebiliriz. Solana'da son 30 günde güzel bir TVL artışı var. Bundan meme tokenların etkisi büyük. Blast ağında yine güzel bir TVL artışı var. Bunun nedeni de airdrop beklentisi. Yine bakıyorum TVL'in de büyük bir değişiklik olan ağlara. Linea ağında da son 30 günde güzel bir yükseliş yaşanmış. Yine Linea'daki airdrop beklentisi de bunun en büyük nedeni. Yanlış hatırlamıyorsam TVL 3 milyar dolara çıktığında token lansmanını gerçekleştirecekler. Bu nedenle Linea'da TVL artışının devam edeceğini ve buradaki tokenların da değerleneceğini düşünebiliriz. Bu tarz durumlarda kısa vadeli fırsatlar kovalanabilir. Fakat siz bu videoyu izlediğinizde bu tarz bir durum farklı bir ağda gerçekleşiyor olabilir. Şu anda Linea'yı yalnızca bir örnek olarak düşünmenizi istiyorum. Ağlar kısmından sonra bir de kategoriler kısmı var. Kategoriler kısmına CoinMarketCap'te değinmiştim. Bazen her iki platformda aynı kategoriler yer almıyor. Bu nedenle iki platformu da kullanmaya özen gösteriyorum. Mesela Alameda Research portfolyosunu bu kategori sayesinde inceleyebilirim. Yine son dönemlerin popüler market makerlarından DWF portfolyosu da burada yer alıyor. Bu tarz büyük yatırımcıların portfolyolarında neler var? Hangi projeleri tutuyorlar ve portfolyolarına hangi projeleri ekliyorlar? Bunları görebilmemiz çok işimize yarayacak. Şöyle bir örnekle açıklayabilirim. Özellikle düşük market cap'teki projelere gelebilirsiniz. Ve bu düşük market cap'teki projelerin temeli sağlamsa hızlı bir şekilde yükseleceğinden emin olabilirsiniz. Çünkü arkasında bu tarz büyük VC, market maker ya da yatırımcı olan projeler çok hızlı bir şekilde yükselebiliyor. PlayZap projesini DWF portfolyosunda görmüştüm. Yanılmıyorsam 0.7-0.8 civarından satın almıştım. Proje daha sonra biraz düştü. Fakat ardından hızlı bir şekilde atağa geçerek 52 centleri gördü. Ben buradan yaklaşık 6x'lik bir kar aldım. Bu projeyi de sadece DWF'in portföyünde olduğu için incelemiştim. Ve GameFi projelerine bir para akışı olduğunda bunların da yükseleceğini biliyordum. Bir projenin yükselmesi için DWF'in portföyünde olması yeterli bir kriter değil. Fakat temel analizi sağlamsa ve arkasında bu tarz büyük bir yatırımcı varsa kazanç ihtimalimiz yükseliyor diyebiliriz. Kategoriler kısmının yanında popüler kategoriler eklemişler. Runes ekosistemi, Base Meme tokenlar kategorisi ve yine kedi temalı meme coinler kategorisi son dönemin oldukça popüler kategorileri arasında yer alıyor. CoinMarketCap'teki gibi borsaları inceleyebilirsiniz. NFT'ler ile ilgili küçük bir alan açılmış. Bir Learn kısmı var. Buradan kripto ile ilgili merak ettiklerinizi araştırabilirsiniz. News kısmından haberlere bakabilirsiniz. Bazı raporlar var. Bu kısım güzel. Gerçekten araştırmayı sevenler bu raporları inceleyebilir. Her yılın her çeyreğinde raporlar yayınlanmış. Bu raporlar farklı dillerde yayınlanıyor ve Türkçe raporlar da var. Piyasayı sürekli takip edemiyorsanız bu raporlar aracılığıyla işte son çeyrekte neler olduğuna göz atabilirsiniz. Yine CoinGecko'nun da bir portfolyo kısmı var. İstediğiniz gibi çeşitli portfolyolar oluşturabiliyorsunuz. Örneğin ben kendime özel bir portfolyo, GEM projelerim için bir portfolyo, DWF'de beğendiğim projeler için bir portfolyo. Yine Binance US, Binance Global, Coinbase gibi borsalardaki düşük market cap'te yer alan projeler için de farklı portfolyolar oluşturmuştum. Bunların hepsini zamanla inceleyeceğiz. Bu projeleri elimden geldiğince sizlerle paylaşmaya da çalışacağım. Son olarak CoinGecko'da da bir projenin sayfasına girdiğimizde bizi neler karşılıyor? Hızlı bir şekilde göz atalım. Yine portfolyomuzu ekleyebiliyoruz. Market cap'ini, full market cap'ini, 24 saatlik hacmini, dolaşımdaki arzını ve toplam arzını görebiliyoruz. Projelerin toplam arzları ile dolaşımdaki arzlar arasındaki fark oldukça önemli. Tabi burada token kilit açılımlarının ne kadar süreye yayılmış olduğu da önem arz ediyor. Örneğin bir projenin dolaşımdaki arzı %10'dur ama token kilit açılımı 10 yıla yayılmıştır. Bu proje için token kilit açılımı çok büyük bir sorun teşkil etmez. Fakat başka bir projede dolaşımdaki arz %10 iken token kilit açılımları da yalnızca 12 aya ya da 24 aya yayılmışsa tokenların hızlı bir şekilde açılacağını düşünebiliriz. Bu da fiyata hızlı bir şekilde etki edecektir. Kötü bir piyasada fiyata da oldukça zarar veren bir etken olacaktır. Hemen aşağıya doğru iniyorum. Burada yine kontrat adresini, web sitesini, ağın Explorer'ını, Chainlink birçok ağda yer alan bir proje. O nedenle ETH Explorer, Arbiscan, BSC Scan gibi birçok tarayıcıda kendine yer edinmiş. Yine wallet'ları gösteren bir kısım var. Buradan Chainlink'i hangi wallet'larda saklayabileceğini görebilirsiniz. CoinMarketCap'inki kadar çok kullanışlı değil. Fakat yine bize bilgi veriyor. Community kısmından sosyal medya adreslerine ulaşabilirsiniz. Chains kısmından hangi ağlarda yer aldığına bakabilirsiniz. Ve kategoriler kısmında da projenin hangi kategoriyle bağlantılı olduğunu öğrenebilirsiniz. Chainlink bir Oracle projesi ve diğer projelere hizmet sağlıyor. Bu nedenle business service olarak düşünebiliriz. Yine bunun haricinde diğer alt kategorilerini de görebiliriz. Yine sağ tarafta grafiği var. Grafiği istediğiniz gibi inceleyebilirsiniz. Market cap grafiği var. Bir önceki videoda değinmiştim bu kısma da. Markets dediği yer aldığı borsalar, hangi borsalarda var, hangi borsalarda daha fazla hacim dönüyor bunu görebiliriz. Volume kısmına tıklayıp en yüksek hacim hangi borsada varsa bunu görebilir ve alım satımlarımızı daha hacimli borsalardan yapabiliriz. Chainlink gibi bir projede bu çok büyük bir sorun teşkil etmeyecektir. Fakat daha az bilinen ve hacmi daha az projelerde hacmin hangi borsada döndüğüne dikkat etmemiz gerekir. News kısmından Chainlink ile ilgili haberleri görebilirsiniz. Bu projeye yatırım yaptıysanız buradan kendinizi güncel tutabilirsiniz. CoinGecko hakkında anlatacaklarım bu kadar. Size tavsiyem anlattığım her web sitesini, her platformu bir defada sizin incelemeniz. Nasıl kullanılır, nerede hangi özellik var gibi bilgilere aşina olmanız lazım. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki derste görüşmek üzere.